Herkese merhaba. Bugün size havalı ismiyle Argumentum ad Polonum olarak bilinen safsatadan bahsedeceğim. Bu durum, resmi bir safsata olmasa da aslında oldukça basit bir konuyu ele alıyor. Anlaşılır bir dille ifade etmek gerekirse, çoğunluğun benimsediği bir şeyin doğru olması savı da diyebiliriz. Şimdi sizi çocukluğunuza götürmek istiyorum. Anne ve babanızı sırf okuldaki tüm arkadaşlarınızın en sevdiği ya da en iyi oyuncak olduğunu düşünmesi yüzünden, sizin de en iyi oyuncak olduğuna inandığınız ve en çok sahip olmayı istediğiniz, son çıkan Furby'yi size almaları için ikna etmeye çalıştığınızı hatırlıyor musunuz? Aileniz bu durumda muhtemelen, okuldaki herkes kendini uçurumdan aşağı atsa, sen de atacak mısın evladım diye cevap vermiş olabilir. O anda anneniz ya da babanız aslında size sadece çoğunluğun benimsediği bir şeyi sorgulamadan doğru olduğuna inandığınızı göstermeye çalışıyordu. Ve bu videoyu izlediğinizde öğreneceğiniz sebepler yüzünden bunu yaptıkları için son derece haklıydılar. Şimdi bu safsatanın nasıl işlediğinden bahsetmek istiyorum. Bu safsata, birçok insan P iddiasının doğru olduğunu düşündüğü için P'yi doğru kabul eder. Bu resmi değil de resmi olmayan bir safsata olduğu için de şekli yerine içeriğiyle ilgili bir şeyin yanlış olduğunu anlarız. Bu durumda savın sonucu desteklemek için ortaya attığı içerik, sonucun doğruluğunu kabul etmek için yetersiz, hatta alakasızdır. Eğer bu anlattıklarım kulağa biraz karışık geldiyse, daha iyi anlamanız için bir örnek vermek istiyorum. Örneğin bir arkadaşınızla Justin Bieber'ın müzikal yeteneği olup olmadığını tartıştığınızı varsayalım. Arkadaşınız size, tabii ki de var, milyonlarca fan yanılıyor olamaz diye tepki veriyor. Şimdi, bu savı biçimlendirmek istersek, P biri milyonlarca insan Justin Bieber'ın müzikal yeteneği olduğunu düşünüyor, sonucu da bu yüzden müzikal yeteneği vardır diye kurabiliriz. Bu savın doğru olmadığını düşünüyorsanız, haklısınız. Problemli olmasının sebebi de, sonucu, yani Justin Bieber'ın müzikal yeteneği olduğunu, çoğunluğun benimsediğinin doğru olduğu savına dayandırmasıdır. Ama bu doğru olduğu anlamına gelmez. Zaten doğru da değildir.
Bazı şeyler herkesin yanlış olduğunu düşünmesine rağmen doğru, bazı şeyler de herkes doğru olduğunu düşünmesine rağmen yanlış olabilir. Bu arada bir şeyin doğru ya da yanlış olması ile ilgili popüler görüşün dikkate alınmaması gerektiğini söylemek istemiyorum. Sakın yanlış anlamayın. Aksine çoğu zaman kamuoyunun bir şeyin doğru olduğunu düşünmesi, bizim de o şeyin doğru olduğunu düşünmemize sebep olur ve kamuoyu görüşü önemlidir. Örneğin, sosyoloji sınavında sınıfın yüzde doksan sekizinin beşinci soru için C seçeneğini seçmiş olması, sizin de o sorunun cevabının C olduğuna inanmanız için oldukça kuvvetli bir dayanaktır. Yani tüm bu öğrenciler C seçeneğini işaretledilerse, ortada bir trend var demektir. Yani en azından bir kısmı sınava doğru düzgün hazırlanmışlardır, öyle değil mi? Ama sınıfın yüzde doksan sekizi C'yi seçti diye beşinci sorunun cevabının gerçekten de C olduğunu düşünmeniz bir safsatadır. O halde popüler görüş sizin bir şeyin doğru olduğuna inanmanızı sağlıyor olabilir ama o şeyin doğru olmasının sebebi her zaman o popüler görüş değildir diyebiliriz. Sebep-sonuç ilişkisini düzgün kurmalıyız. Bu arada asla yerine her zaman değildir dediğime de dikkat etmenizi istiyorum. Bunun sebebi ise popüler görüşün doğru olabileceği ihtimalidir. Mesela Hindistan'da birinin eve ayakkabılarıyla girmesinin kaba olduğunu savunuyorsam, bu savımı Hindistan'daki çoğu insanın bu durumu kaba buluyor olmasına dayandırmam son derece mantıklıdır. Çünkü bu durumda savunduğum içerik, yani Hint halkının görüşü, varmaya çalıştığım sonuçla yakından ilişkilidir. Ya da bir arkadaşınızla bu harfin Türkçe ya da İngilizce değil de Kanada İngilizcesinde nasıl okunduğunu tartıştığınızı düşünün. Kanada'daki herkesin bu harfi Z olarak okunduğunu söylemeniz yanlış olmaz. Bu yüzden Kanada İngilizcesindeki doğru okunuş Türkçedeki Z ya da İngilizce'deki Z değil Z'dir diyebilirsiniz. Yine de istisnalar kaideyi bozmaz sözünü hatırlatmak istiyorum. Kısacası sonucun doğruluğunu, çoğunluğun benimsediği şeyin doğru olması savı üzerine kuran durumlarda şüpheci kalmak her zaman daha iyidir.